Evet Murat Belli Emlak izleyicilerimiz, sevgili dostlarımız, sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle beraber Balıkesir ili Gönen ilçesi Keçeler Mahallesi'ndeyiz. Bakın Keçeler Mahallemizde 7 dönüm bir arazinin, bir meyve bahçesinin çekimi için buradayız. Görmüş olduğunuz gibi bakın yerimizin resmi yolu mevcut. Şöyle etrafını göstereyim köy içerisinde. Bakın komşularınız falan mevcut. Sevgili dostlarımız. Resmi sınırları belli. İçinde bol miktarda meyve ağaçları var. Sizlere açıklama kısmında bunları belirteceğiz. Adetleriyle beraber, yaşlarıyla beraber. 7 dönüm sevgili dostlarımız. Arazimiz 7 dönüm. Şu şekilde girdiğimiz zaman meyve bahçesinden ziyade içinde bir tane de abimiz 100 başlık küçük baş hayvan damımız mevcut. Ben şimdi sizlere az sonra damın içini de sokacağım. Görüyorsunuz resmi sınırları belli. Şu şekilde. Bakın 7 dönüm sevgili dostlarımız yerimiz. İçinde daha çok burası armut bahçesi. Yaklaşık 300 taneye yakın armut ağacı var. Ama dediğim gibi ufak tefek farklı meyve ağaçlarımız da bulunuyor. Bakın şu anda abimiz sulama yapıyor. Bütün sulama sistemleri falan mevcut. Bakın şu anda şu şekilde göstereyim sizlere. Meyve bahçesinin ağaçların arasında bakın taze fasulyesini, mısırını falan ekmiş. Sevgili dostlarımız yerimiz 7 dönüm. Şöyle söyleyeyim sizlere, bunun 4 dönümü imara açık sevgili dostlarımız. 4 dönümü imara açık. Buraya resmiyette normal betonarme evinizi yapabiliyorsunuz. Yerimizin hiçbir sıkıntısı, hiçbir borcu yok. Üzerinde ipotek şerh yok. Müstakil tapu. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Her taraf tertemiz. Ve arka tarafa doğru gidiyor sevgili dostlarımız. Abimiz burayı hemen hemen ikiye bölmüş. Şu şekilde bakın. Hemen bir depolama alanı yapmış şöyle karşıya sevgili dostlarımız. Burası da hayvan damımız. Hemen girişte bir samanlık olarak değerlendirdiği bir yerimiz var. Yaklaşık burası <clears throat> 130-140 metrekare civarı. Hemen yan tarafta da 100 baş küçük baş hayvan bakmış abi burada. Görüyorsunuz her şeyi hazır. Şu şekilde göstereyim size. 100 tane koyun bakmış burada sevgili dostlarımız abimiz. Yan tarafına kuzuluklarını falan koymuş. Doğum sonrası.
Yani siz arzu ederseniz buraya büyükbaş hayvan da koyabilirsiniz. Su tesisatı falan hazır, bakın hemen. Buradaki depodan şu karşıdaki suluklara gidiyor suyumuz. Hayvanlar da buradan tabii yemlikler falan her şeye hazır. <coughs> Keyifli bir yer. Gönen'e yakın. Gönen'e yaklaşık 5-6 kilometre. Keçeler mahallemiz. Yani dediğim gibi şöyle bir depo tarzı bir şey yapmış. Hala buradan da devam ediyor sevgili dostlarımız, bakın. Şu şekilde. Bütün tesisatları falan hali hazırda mevcut, damlama, sulama sistemleri her ağacın altına. Aralarında arzu ederseniz mevsimine göre domates, biber, patlıcan, farklı şeyler ekebilirsiniz. Bakın şu ağaçların arasında. Çünkü yeteri kadar epey uğraşmış abimiz burada zaten. Bakın görüyorsunuz şu an. Evet sevgili dostlarımız, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.